Günaydın.
Sağ ol, nasılsın, iyisin?
Nasılsın? İyi misin?
Teşekkürler, iyi Allah'a şükür.
Eyvallah. Nasıl gidiyor satışlar?
İyi, iyi idare, idare eder ya, biter artık ya.
Bitirmişsin maşallah. İyi, hadi bakalım.
Hadi görüşürüz, sağ ol.
Hadi. Hadi desteklerinizi bekliyoruz.
Hadi sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi Allah'a emanet. Eyvallah. Kahvaltı yaptınız mı?
Hayır.
İyi, alın bakalım o zaman.
Teşekkür ederim.
Bugünkü kahvaltılar bizde. Tamam mı? Hadi arkadaşlarınıza da selamlar, ailelerinize. Allah'a emanet olun bakalım. Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım, nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz. Sizleri sormalı.
Sağ olun başkanım, Allah razı olsun.
Sizler nasılsınız? Sağ olun, Allah razı olsun.
Sevilir, sevilir bir güzel, sevilir, verilir. Uğrunda bir ömür verilir, sevilir. Sevilir, sevilir bir güzel, sevilir, verilir. Uğrunda bir ömür verilir, sevilir.